Son kararınız nedir? Durumunuz ne? Karar ne aşamada şu an?
Bundan sonra ne yapacaksınız? Bir yüzük takalım, öyle tanıyın birbirinizi biraz da.
Vallahi ben zaten yüzük takmaya geldim ben buraya.
Yüzük takmaya geldim.
Ben halen uyumadım. Beraberdik siz. Sabah kaçtı geldik ya?
Sabah ezanı okunuyordu İstanbul'a girdiğimizde, evet.
Ne güzel de anlaşıyorsunuz da maşallah.
Oo. Sizin yüzük zamanı gelmiş artık.
Bu yüzük istiyor yazık.
Gelmiş.
Ama getirip sonra buraya bırakmayın.
Sabah ezanına kadar böyle gezmeler, tozmalar.
Yok, ben o niyetle gelmedim buraya. Buraya bırakmak için gelmedim. O parmağı takmaya geldim. Hani Yusuf kardeşimiz var ya bu
Evet.
Evet.
şimdi şu hareketi ben ona öğretmiştim.
Ha.
Şimdi her şu parmaklar oynar, şunlar, şunlar için kimsenin gücü yetemez ayırmaya. Açılmaz. Yusuf bak gülüyor. Ne?
Bak Yusuf'la Döne'ye bak, ne mutlular maşallah.
Yani ben Çiğdem'i gerçekten, yani o benim ilkim olmayabilir ama sonum olmasını istiyorum. Ve o yüzüğüyle takmak istiyorum. Verir misin? Ben ne yiyeceğim?
Eyvah.
Al işte.
Seda Hanım, bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Sakın beni ne lojadaki arkadaşlar ne de ekran karşısındakiler kesinlikle beni yanlış anlamasın. Ben hep diyorum zor bir bayanım, atarlı bir bayanım. <clears throat> Yalnız benim atarım, bunu Hanife de geçen gün sordu. Dışarıdakilere değil, sadece ki evde çocuklarıma aşırı derecede atarlıyım, aşırı derecede de disiplinliyim. Eşim olursa eşime de atarlı olurum. Çünkü neden onu da söyleyeyim. Bir başarılı erkeğin arkasında başarılı bir bayan olması gerekiyorsa biraz atarlı olması lazım.
Evet.
Eğer eşim,
O atarlıyı biraz lafını sözünü geçirme anlamında söyleyelim, evet.
yani evet, Hanife bunu bana sormuştu villadaki çekimde. Kendisine aynı bu şekilde söyledim. O dedi ki bana dışarıdakilere de böyle gerekiyor dedi. Senin atarlıyım demen. Kesinlikle anne, dışarıda ben çok sakin ve de çok neşeli bir bayanım.
Evet.
Çok da renkliyim. Burada tabii ki kendi kendime hep düşünüyorum. Ben çok düşünen, bir adım atarken onu o kadar çok düşünüp de atarım ki. Bir şeye karar verirken de çok düşünürüm.
Şimdi yüzüğü niye kabul etmedin?
Yüzüğü şöyle söyleyeceğim.
Yüzüğe gelelim.
Yüzüğünü İsa'nın
Evet.
kabul edeceğim ama şöyle kabul edeceğim. Bir hediye olaraktan. Çünkü benim gerçekten ilk evliliğimde o kadar çok problem yaşadım ki Seda Hanım.
Yüzüğü bir söz olarak değil de şimdilik bir hediye olarak kabul edeceğim.
Evet.